Evet, şu an acil mesaj atıp ee, benden bir şeyler söylememi isteyen çok değerli öğrencilerim oldu. Ee, onlara buradan selamlar ve sevgiler gönderiyorum. Biraz bir şeyler söylememi istemişler. Şu an zorlanıyorlarmış sınav hazırlık esnasında. Ben de aklıma şöyle bir şey geldi. Hemen kısaca şunu paylaşayım. Diyorum ki şu saatin, şu zamanın, şu anın kıymetini bilin. Sizden almasına, hiç kimsenin almasına izin vermediğiniz en büyük şeyiniz zamanınızdır. Elbisenizi alabilirler, kıyafetinizi alabilirler, elinizdeki saati, telefonu alabilirler. Ama kimse sen izin vermediğin sürece şu anını, dakikanı almasına izin veremez. Bakın, evet, on Ocak saat dokuz ve şu an bir doktor ameliyathaneden çıkıp yakınlarına hastanızı kaybettik, başınız sağ olsun haberini veriyor. Evet, on Ocak iki bin on yedi saat yirmi bir sıfır sıfır. Aynı esnada bir göz hastanesinde on Ocak saat yirmi bir sıfır sıfırda bir hasta gözlerini açıyor. Yıllardır karanlığa mahkum olan bir kör hastası, körlük geçiren, e, görme e, duyusunu kaybetmiş olan bir hasta yirmi bir sıfır sıfır on altı Ocak'ta hayata gözlerini, renkleri gözlerini açıyor. Sorsanız yeniden doğdum der. Bu tarih ve saat onun için unutulmaz bir zamandır. Ama aynı zamanda bir ölünün ayak parmak ucuna şu an on altı, on Ocak iki bin on altı saat yirmi bir sıfır sıfır diye bir künye yazılacak. yirmi bir sıfır birde birinin künyesi daha yazılacak. on Ocak iki bin on yedi yirmi bir sıfır birde öldü. Ayak parmak ucuna. Hatta şu an çıkıyor olabilir. Başka bir yerde başka bir doktor, başka bir, e, yakınlara aynı haberi vermek üzere ameliyathaneden çıkıyor. on Ocak iki bin on yedi saat yirmi bir sıfır iki.
Her geçen dakikada birileri ölüyor ve birilerinin hayata son verdiği zaman, birilerinin hayata yeniden başladığı zaman. Bizim şu basite aldığımız, saatlerce uyuduğumuz, televizyon ekranlarında ya da boş şeylerle kaybettiğimiz şu dakikalarda neler oluyor bir bilsek, bize bir gösterilse. Her geçen dakikada doğan bebekler, her geçen dakikada birilerine öldü haberini vermek için ameliyathaneden çıkarken doktorun hangi kelimeleri kullansam ya da artık alışmış kelimeler vardır alıştığı, klasik, onları söyleyecektir. Veya dedim ya, bir görme kaybı yaşayan bir hastanın şu saatten itibaren, şu dakikadan itibaren tekrar yeniden gözlerine görmeye kavuşabilmesindeki mutluluğu her geçen dakikada bir görmüş olsak, şu anı bizden kimse alamaz. İnsanlara ümit verdiniz. Ümit veriyorsunuz. İnsanlara dediniz ki hukuk kazanacağım. Babanız ve anneniz akşam yatarken babanız dedi ki biraz daha çalışayım. Hatta gerekirse ek iş yapayım. Çünkü bizim çocuk bugün hukuka giderse bu yıl para lazım hanım. Şu işe de bir ek işe de bir gideyim, bir başvurayım diye planlar yaptılar. Sabahında evinize gelen akrabalarınızdan birileri dedi ki sizin kız ne istiyor veya sizin oğlunuz hukuk istiyor. Komşular gel dedi ki ne istiyor? Hukuk istiyor. İnsanlara hayaller kurdurdunuz. Planlar yaptırdınız. Ümitlendirdiniz. Ama bugün bir hukuk kazanabilecek performansı çalışmaya göstermiyorsanız yazıklar size. Çünkü insanları umutlandırmayın. Ümitsiz, ümitlendirmeyin. Planlar yaptırmayın. Eğer gerçekten onlara o planları yaptırıp, ümitlendirip bir de hiç hukuk kazanamayacak bir performans gösteriyorsanız ya, yazık. Gerçekten yazık. Bugün anne de olsa baba da olsa yalan söyleyenler var. Oğlu iki yüz almıştır ama sorduklarında dört yüz de aldığını söyler. Ee, kötü bir bölüm kazanmıştır. Düşük bir bölüm kazanmıştır. iki yıllık kazanmıştır, dört yıllık der. Düşük bir bölüm kazanmıştır, daha iyi bir bölüm söyler. Anne de olsa baba da olsa yalan söylüyor. Ama yalan söylettiren kim? Kim? Maalesef öğrenci arkadaşım. Üzülerek söylemek istiyorum. Bu sen olma, olur mu? Olma. Bir rehber öğretmen olarak ailelerin böyle yalan söylemelerine çok şahit oluyoruz. Üzülüyoruz.
Evet, insanları ümitlendirdiniz. Lütfen söylediğiniz gibi davranın. Söylediğiniz gibi devam edin ve söylediğiniz gibi bu işin sonunu getirin. Ümitlendirdiğiniz için siz de gerekeni yapmanız lazım. Ya ümitlendirmeyecektiniz, planlar kurdurmayacaktınız veya kurdurduysanız baban akşam yatağına biraz daha çalışmam lazım. Bu yıl kızım giderse para lazım. Sabahın soğuğunda erken vaktinde daha güneş doğmadan o evden sıcak yatağından fedakarlık yapıp gidiyor senin için. Ama sen hala yatıyorsun. Üzülürsün. Üzersin. Üzülmesin kimse. Gençler, saatin ve dakikalarınızın kıymetini bilin. Özellikle çok çok değerli olan sınav arefesi yaklaşma, yaklaştığı zaman sabrınızı gösterin, dakikalarınızı, gününüzü, zamanınızı kimsenin sizden almasına izin vermeyin. Aileniz bir ortama girdiğinde başları dik bir şekilde söylesinler. Hukuk veya P D R ya da diş hekimi, tıp ya da neyse hayaliniz. Polislik lisede yani. Yeter ki istediklerinizi elde etmek için mücadelenizi gösterin. Tüm değerli arkadaşlarıma, şu saatte benden video bekleyen, bir şeyler söylememi bekleyen tüm değerli arkadaşlarıma, şu an kırılmış olan hevesleri, ee, vazgeçmek üzere olan, masada kalkan tüm arkadaşlarıma, yatmanın planını kuran tüm arkadaşlarıma sesleniyorum. Hadi kalk, devam et. Biraz daha. Onurun olsun. Asil ol ve devam et. İnsanlara planlar, hayaller kurdurdun, ümitlendirdin. Ve şimdi devam et. Yanındayız. Beraberiz. İyi akşamlar ve görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.